Herkese merhabalar. Yine bir Steam indirimleri var ve yine bir çekilişle beraberiz. Şimdi her şeyden önce önceki çekilişi kazanan arkadaş YouTube ismi N284A isimli arkadaş. Hala ben erişemedim ona. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen bir yorum at ki önceki çekilişin hediyesini sana iletebileyim. Bu yeni çekilişte Dishonored 1, Dishonored 2 ve Dishonored Death of the Outsider için bir çekiliş yapacağız. 3 tane kazanan olacak. Her kazanan hangi oyun istiyorsa onu ona hediye edeceğim. Şimdi geçmiş çekilişler biraz ilkel yollarla yapmaya çalışmıştık. Hani bunu biraz daha böyle bir mantıklı yapalım istiyorum. Discord yasaklandığı için de Discord üzerinden bir çekiliş yapamayacağım. O yüzden bir tane Google Form oluşturdum. Videonun açıklamasında ve yorumlar kısmında bunu paylaşacağım. Orada 4 tane soru var. Onları hani cevaplamanızı istiyorum. YouTube isminizi yazın. YouTube'da abone olup olmadığınızı soran bir soru var. Hani onu da hatırlatmak için koydum diyeyim. Steam profil isminizi yazın. Steam profil linkinizi de paylaşın. Burada Steam profil linkiniz neyse hediyeyi o hesaba atacağım için o yüzden hani onu lütfen kontrol ederek girin. Sıkıntı olmasın sonra. Kurallar şu şekilde olacak. Kanala abone olun, videoyu beğenin, bir de formu doldurun. Yeter. Çekilişe 24 Aralık Salı gününe kadar katılabilirsiniz. 24 Aralık Salı gecesi 23.55'ten sonra formu kapatırım. Hani ekstra ya yeni bir kayıt gelmesin diye. Çekiliş sonuçlarını açıklamak için çekilişten sonraki günlerden birinde hafta içi bir akşam bir canlı yayın yaparım diye düşünüyorum. Hatta bir süredir yapmak istediğim bir seri vardı. Bu Dishonored speedrunları oluyor. Dishonored'ı en hızlı şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Yayında önce ilk oyunun speedrun'ını yaparız. Sonra bir kazanan belirleriz. Sonra Dishonored 2 speedrun'ı yaparız. Bir kazanan belirleriz. Sonra Death of the Outsider speedrun'ı yapar. Üçüncü kazananı belirleriz. Ve o şekilde hani çekilişi sonlandırmış oluruz diye umuyorum. Tamamdır. Herkese bol şans. Haftaya görüşmek üzere. Onun dışında şey diyeyim. Metro Exodus'a başlıyorum. Yavaştan hani şey yaptım. Türkçe yamasını indirdim, kurdum. Umuyorum hani haftaya videolar gelmeye başlar.
Where are you? Campbell lived a pretty posh life.
Tamamdır o zaman. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons.
Tekrardan herkese başarılar. Hoşçakalın.
Are you ready to go? Okay, let's go.